Bilinmeyen şeyler diye yazıyordu Akaley. Gittikçe acınacak ölçüde titrekleşen bir el yazısıyla. Görülmemiş bir kararlılıkla üzerine kapanmaya başlamışlardı. Ayın soluk ya da tümden kayıp olduğu gecelerde köpek havlamaları şimdi korkunç bir hal almıştı ve gündüzleri geçmek zorunda olduğu yollarda taciz girişimleri olmuştu. Ağustos'un 2'sinde arabasıyla köye giderken yolun sık bir ormandan geçtiği bir yerde yolu üzerine uzatılmış bir ağaç gövdesi olduğunu görmüştü. Yanındaki iki iri köpeğin öfkeli havlamaları o şeylerin yakınlarda bir yerlerde pusuya yatmış olduğunu anlatıyordu. Köpekler yanında olmasaydı ne olurdu? Tahmin yürütmeye bile cesaret edemiyordu. Ama bundan sonra sadık ve güçlü köpeklerinden en az ikisi yanından olmadan dışarı çıkmadı. Yolda başına gelen diğer iki olay ayın 5'ine ve 6'sına rastlıyordu. İlkinde bir mermi arabasını sıyırıp geçmiş ve diğerinde köpeklerin havlaması ormanda kötü varlıkların bulunduğunu anlamasına yol açmıştı. 15 Ağustos'ta beni fazlasıyla huzursuz eden ve Akadey'in yalnız yaşamaktan vazgeçip polislerden yardım istemesini dilememe yol açan çılgın bir mektup aldım. 12'sini 13'e bağlayan gece korkunç olaylar olmuş. Çiftlik evinin dışında mermiler uçuşmuş ve sabahleyin 12 iri köpekten 3'ünün vurularak öldürülmüş olduğunu görmüştü. Yolda aralarında Walter Brown'kiler de dahil insan izleriyle karışık sayısız pençe izleri vardı. Akaley daha fazla köpek istemek için hemen telefona sarılıp Brad Leboro'yu aramış ama pek fazla şey söylemesine kalmadan telefon kesilmişti. Daha sonra Akaley arabasına atlayıp Brattleboro'ya gitti ve telefon hattı işçilerin ana hattan Newfane'in kuzeyindeki ıssız bir tepede makasla kesilmiş olduğunu tespit ettiklerini öğrendi. Ama eve 4 yeni güçlü köpekle ve üst üste ateş edebilen büyük av tüfeğinde kullanacağı 7-8 kutu cephaneyle dönecekti. Mektup Brattleboro'daki postanede yazılmış ve gecikmeden elime ulaşmıştı. Bu mesele karşısındaki tavrım bir bilim adamının tavrından korku içindeki birinin tavrına doğru kaymaktaydı hızla.
Uzaklardaki ıssız çiftliğinde oturmakta olan Akade için kaygılandığım gibi bu tuhaf sorunla aramda kurulan kesin bağlar nedeniyle kendi adıma da korkmaya başlamıştım. Bir şeyin eli her yere uzanıyordu. Beni girdabın içine çekip yutar mıydı? Akadey'in mektubuna verdiğim yanıtta onu yardım istemeye zorladım ve bunu yapamayacak olursa kendim harekete geçeceğimi belirttim. O istemese de Vermont'a şahsen giderek yetkililere durumu açıklayıp yardımlarını isteyebileceğimden söz ettim. Buna karşılık Bellows Fall'dan aşağıdaki telgrafı aldım. Durumunuzu takdir ediyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Sakın harekete geçmeyin. Zira bu her ikimize de zarar verir. Açıklama için bekleyin. Henry Acadey. Ama meselenin ciddiyeti her geçen gün artmaktaydı. Telgrafa verdiğim yanıta Acadey'den çok şaşırtıcı bir not geldi. Bana telgraf çekmemiş olduğu gibi mektubuna verdiğim yanıtı da almamış olduğunu belirtiyordu. Acadey'in Bellows Fall'da acelece yaptığı soruşturma mesajın sesi garip bir şekilde boğuk ve vızıltıya andıran kırçıl saçlı bir adam tarafından bırakılmış olduğunu ortaya çıkardı. Bundan fazlasını öğrenmek mümkün olmadı. Memur Acadey'e adamın kurşun kalemle yazmış olduğu orijinal metni gösterdi. Ama el yazısı tanıdık değildi. İmzanın ikinci E olmadan Akeley şeklinde yanlış atıldığı görülüyordu. Bazı varsayımlarda bulunabilirdi kaçınılmaz olarak. Ama derinleşen kriz ortamında Acadey bunun üzerinde inceden inceye düşünecek zamanı bulamadı. Acadey ölen daha başka köpeklerden yenilerini satın aldığından, artık aysız gecelerde karşılıklı mermi sıktıklarından ve bunun neredeyse bir adet haline aldığından söz ediyordu. Yoldaki ve arka avludaki pençe izleri arasında Brown'unkilerinin yanı sıra en az birkaç başka insanın ayak izlerine de sürekli rastlanır olmuştu. Acadey bunun oldukça berbat bir iş olduğunu, çiftliği ister satabilsin ister satamasın çok geçmeden muhtemelen Kaliforniya'daki oğlunun yanına gitmek zorunda kalacağını kabul ediyordu. Ama insan evi olarak düşündüğü tek yerden ayrılması gerçekten hiç kolay değildi. Biraz daha dayanmaya çalışacaktı. Kim bilir belki davetsiz misafirleri yıldırabilirdi. Özellikle de onların sırlarını çözmeye çalışmaktan artık bütünüyle vazgeçmiş olduğunu açıkça gösterebilirse.
Derhal Akele'ye yazarak yardım önerimi tekrarladım. Onu ziyaret etmekten, yetkilileri karşı karşıya bulunduğu büyük tehlike konusunda ikna etmede ona yardım etmekten söz ettim. Yanıtında bu plana önceki mektuplarına bakarak söylenebilecek tavrına kıyasla daha az karşı çıkma eğilimi seziliyordu. Ama biraz daha işlerini yoluna koyuncaya ve onca aziz tuttuğu doğum yerini terk etme fikrine kendini alıştırıncaya kadar beklemekten yana olduğunu söylüyordu. İnsanlar çalışmalarını bir şeye tutmuyor, ileri geri konuşuyorlardı. İyisi mi ortalığı telaşa vermeden ve akıl sağlığı hakkında duyulan kuşkuları arttırmadan sessizce çekip gitmeliydi. Bıkıp usanmış olduğunu kabul ediyordu ama başı dik gitmek istiyordu. Bu mektup 28 Ağustos'ta geldi. Elimden geldiğince yüreklendirici bir yanıt yazıp yolladım. Yüreklendirme çabam işe yaramış olmalı ki mektubuma verdiği yanıtta dehşet verici daha az olaydan söz ediyordu. Çok iyimser değildi ama sadece dolunay döneminin yaratıkları uzak tuttuğuna inanıyordu. Bundan böyle pek fazla kapalı gece olmayacağını umuyor ve son dördünden sonra Brattleboro'da kalabileceğinden açıkça olmasa da söz ediyordu. Yine cesaret verici bir şeyler yazdım. Ama 5 Eylül günü besbelli mektubum yoldayken gönderilmiş yeni bir mektup geldi ve ben buna cesaret verici bir yanıt veremedim. Önemi nedeniyle bu mektubun tam metnini vermemin yerinde olacağına inanıyorum. Mektup esas olarak şöyleydi. Sayın Wilmot, son mektubuma oldukça cesaret kırıcı bir ilave. Dün gece yağmur yağmasa da hava adam akıllı kapalıydı. Öyle ki tek bir ışın bile bulutları delip geçemiyordu. O şeyler iyice azdılar. Onca umudumuza karşın sonunun geldiğini sandım. Gece yarısından sonra evin çatısına bir şey kondu ve bütün köpekler ne olduğunu görmek için koşuştular. Köpeklerin dışarıda kıyameti kopardıklarını duyuyordum. Sonra içlerinden birisi eve bitişik alçak ek binanın üzerinden sıçrayarak çatıya çıkmayı başardı. Yukarıda müthiş bir kavga koptu ve unutamayacağım korkunç bir vızıltı duydum. Sonra şok edici bir koku yayıldı etrafa. Aynı anda da pencereden içeri mermi yağmaya başladı. Mermiler beni sıyırıp geçti. Çatıdaki yaratığı havlamakta olan köpeklerin bir kısmı ayrılıp başka yöne koştuğunda tepedeki yaratıkların asıl kolunun eve yaklaşmış olduğunu anladım. Yukarıda ne olup bittiğini henüz bilmiyordum. Ama korkarım ki yaratıklar kanatlarını daha iyi kullanmayı öğrenmeye başlamışlardı. Işıkları söndürdüm ve tüfeğimi kaptığım gibi mazgal deliği olarak kullandığım pencerelerden köpekleri vurmamak için yeterince yukarıya nişan alarak etrafı taradım.
Bu meseleyi halleder gibi göründü. Ama sabahleyin avluda büyük kan gölleri gördüm. Bu kan göllerinin yanında bugüne kadar duyduğum en pis kokuya sahip yeşil renkte yapışkan bir madde vardı. Çatıya çıktım ve orada da yapışkan maddeden bulunduğunu gördüm. Köpeklerimden 5'i ölmüştü. Çok fazla aşağıya ateş ederek köpeklerden birini ben öldürmüştüm. Çünkü sırtından vurulmuştu. Şimdi mermilerin parçaladığı camları takıyorum. Sonra yeni köpekler satın almak için Brattleboro'ya gideceğim. Satıcı sanırım benim deli olduğumu düşünecektir. Sonra başka bir pusula daha göndereceğim. Sırf düşüncesi bile benim için ölüm demekse de sanırım bir iki haftaya kadar göç etmeye hazır olurum. Acele oldu. Kusura bakma. Akeley. Ama benim mektubum eline geçmeden Akeley'in gönderdiği tek mektup bu olmadı. Ertesi sabah 6 Eylül günü bir mektup daha geldi. Bu defaki bütün cesaretimi kıran ve bundan sonra ne diyeceğimi ya da ne yapacağımı bilemeyecek kadar şaşırmama neden olan çılgınca bir karalamaydı. Yine yapabileceğim en iyi şey, belleğimde kaldığı kadarıyla metni olduğu gibi buraya aktarmak olsa gerek. Salı. Bulutlar dağılmadı. Ay yine yüzünü göstermedi. Hoş, zaten incecik bir hilal haline gelmişti. Kabloların onarılmadan daha çabuk kesilmeyeceğini bilsem eve elektrik çektirir, bir de ışıldak yerleştirirdim. Sanırım deliriyorum. Size bugüne kadar yazmış olduğum her şey bir düş ya da delilik olabilir. Daha önce de berbattı ama bu seferki çok daha fazla oldu. Dün gece benimle konuştular. O lanet olası vızıltılı sesleriyle benimle konuştular ve sana tekrarlamaya cesaret edemeyeceğim şeyler söylediler. Köpekler avlarken onları açıkça duydum. Bir ara gürültü seslerini bastırdığında bir insan sesi onlara yardım etti. Bu meseleden uzak durun Wilmot. Sizin de benim de bugüne kadar kuşkulandığımızdan çok daha kötü. Kaliforniya'ya gitmeme artık izin vermek niyetinde değiller. Beni canlı olarak ya da canlı olmaya kuramsal ve zihinsel olarak eşit olan neyse o halde Yugot'a değil ondan daha ötelere, galaksinin dışına, muhtemelen uzayın son kavisinin ötesine götürmek istiyorlar. Onlara istedikleri yere gitmeyeceğimi ya da niyetlendikleri korkunç şekilde gitmeyeceğimi söyledim. Ama korkarım bir işe yaramayacak bu. Evim o kadar uzaklardaki çok geçmez gece olduğu gibi gündüz de gelebilirler.
6 köpek daha öldürdüler ve bugün arabamla Brattleboro'ya giderken yolun ormanlık kısımlarında varlıklarını hissettim hep. O fonograf kaydıyla Karataş'ı size göndermeye çalışmam hataydı. Çok geç olmadan kaydı parçalarsanız iyi edersiniz. Yarın hala burada olursam size birkaç satır daha yazarım. Keşke kitaplarımı ve eşyalarımı Brattleboro'ya götürmenin ve orada bir oda tutmanın bir yolunu bulabilseydim. İçimdeki bir şeyler beni alıkoymasa kaçıp giderdim. Savuşur, emniyette olacağım Brattleboro'ya giderdim. Ama orada da kendimi tıpkı evde gibi mahkum hissediyorum. Ve iyi biliyorum ki her şeyi bırakıp kaçmaya çalışsam bile çok uzaklaşamazdım. Çok korkunç. Bu meseleden uzak durun. Saygılarımla Akaley. Bu korkunç şeyi aldıktan sonra bütün gece uyuyamadım ve Akaley'in nasıl olup da aklını kaçırmadığını hayret ettim. Mektup aslında saçma sapandı ama ifade tarzı daha önceki olaylar göz önüne alındığında korkunç bir inandırıcılık gücüne sahipti. Akaley'in en son mektubuma yanıt verecek zamanı bulmasını beklemenin yerinde olacağını düşünerek bu pusulaya yanıt vermedim. Gerçekten de böyle bir yanıt ertesi gün geldi. Ama mektupta yer alan yeni malzeme usulen verilmiş yanıtın dikkate sunulduğu hususlarca gölgeleniyordu. İşte çılgınca bir aceleyle karalanmış mektuptan anımsayabildiklerim. Çarşamba. Mektubunuz geldi ama tartışmanın yararı yok artık. Yelkenleri indirdim. Onlarla mücadeleye devam edecek gücüm kalmışsa şaşarım. Her şeyi bırakıp kaçmayı düşünsem bile bunu yapamam. Beni yakalarlar. Dün onlardan bir mektup aldım. Postacı ben Brattleboro'dayken getirmiş. Bellows Falls'tan yazılıp postaya verilmiş. Bana ne yapmak istediklerini yazıyorlar. Siz de kendinize dikkat edin. Fonograf kaydını parçalayın. Bulutlu geceler devam ediyor. Ay da gitgide küçülüyor. Keşke yardım isteme cesaretimi gösterebilseydim. Ama buraya gelmeye cesaret edebilen herkes elde bir kanıt bulunmadıkça beni deli diye nitelerdi. İnsanlardan sebepsiz yere buraya gelmelerini isteyemezdim. Ama size en kötüsünü anlatmadım. Wilmot, şimdi sıkı durun. Yoksa şoka girersiniz. Oysa size gerçeği anlatıyorum. Bu gerçek şu.
Bu şeylerden birini ya da birinin bir parçasını gördüm ve ona dokundum. Tanrım, ne korkunçtu. Ölüydü elbette. Onu köpeklerden biri aklamıştı ve bu sabah köpeklerin kulübesinin önünde buldum. Bütün bu olup bitenler konusunda insanları ikna etmek için bu parçayı odunlukta saklamak istedim. Ama birkaç saat içinde buharlaşıp yok oluverdi. Hiçbir şey kalmadı geriye. Biliyorsunuz, nehirlerdeki o şeyler de sadece selden sonraki sabah görülmüştü. Ve en kötüsü, sizin için o şeyin fotoğrafını çekmeye çalıştım. Ama fotoğrafı tab ettiğimde odunluktan başka görünür hiçbir şey yoktu. Bu şey neden yapılmış olabilirdi acaba? Onu gördüm, ona dokundum. Bu şeylerin hepsi ayak izi bırakıyor. Madde olduklarından emindim. Ama ne tür bir madde? Biçimi tarif edilebilir gibi değildi. Bir insanın başının bulunması gereken yerde dokunaçlarla kaplı kalın, halatımsı bir maddeden çok sayıda düğüm düğüm ya da boğum boğum etsi piramitler bulunan büyük bir pavuryaya benziyordu. O yapışkan yeşil maddede kanı ya da öz suyu gibiydi. Ve bu varlıklardan her dakika dünyaya gelebilecek çok sayıda vardı. Walter Brown kayıp. Hayli zamandır civardaki köylerde, her zaman sürttüğü köşelerde görünmüyor. Mermilerimden biriyle haklamış olmalıyım. Ama yaratıklar her zaman ölü ve yaralılarını götürmeye çalışmışlardır. Bugün öğleden sonra hiçbir sorunla karşılaşmadan kasabaya indim. Ama korkarım ki geri döneceğimden emin oldukları için uzak durmaya başladılar. Bu mektubu Brattleboro postanesinden yazıyorum. Bu bir veda mektubu olabilir. Eğer öyle olursa San Diego, Kaliforniya'da Pleasant Sokağı 176 numarada oturan oğlum George Gadenburg Akeley'e yazın. Ama buraya gelmeyin. Bir hafta içinde benden haber alamazsanız çocuğa yazın ve basındaki haberleri izleyin. Şimdi son iki kartımı oynayacağım. İrade gücüm kalmışsa tabii ki. İlkin yaratıklar üzerinde zehirli gaz deneyeceğim. Ve bu işe yaramazsa Şerif'e anlatacağım. İsterlerse beni tımarhaneye kapatsınlar. Bu diğer yaratıkların bana yapacaklarından daha iyidir. Belki evimin civarındaki ayak izlerine dikkatlerini çekebilirim. Bu izler oldukça belirsiz ama her sabah yenilerini bulabilirim. Ama öyle sanıyorum ki polis bu izleri bir şekilde benim uydurduğumu söyleyecektir. Çünkü benim garip bir tip olduğumu düşünüyorlar.
Eyalet polislerinden birinin geceyi evimde geçirip olayı kendi gözleriyle görmesini sağlamaya çalışmalıyım. Ama yaratıkların bunu öğrenip o gece uzak durma ihtimalleri var. Geceleyin ne zaman telefon etmeye kalksam telleri kesiyorlar. Telefon hattı tamircileri bunu çok garip buluyorlar. Telleri benim kestiğimi düşünmezlerse belki benim lehime tanıklık edebilirler. Bir haftayı geçiyor ki telleri onartmaya kalkışmadım. Olayların gerçekliği konusunda bazı cahil insanların tanıklık etmelerini sağlayabilirdim. Ama herkes onların sözlerine güler. Hem zaten öyle uzun zamandır benim evimden uzak duruyorlar ki yeni olayların hiçbirinden haberleri yok. Bu köhne çiftliklerden hiçbirinin sahibini hiçbir şey karşılığında çiftliğinin bir mil yakınından geçmeye razı edemezdiniz. Posta dağıtıcısı onların sözlerini işitip de bu konularda benimle şakalaşıyordu. Tanrım, ne olurdu söylediklerimin ne kadar doğru olduğunu ona söylemeye cesaret edebilseydim. Sanırım izleri fark etmesini sağlamaya çalışacağım. Ama her zaman öğleden sonra geliyor ve o zamana kadar izler yok oluyor. İzlerden birini korumak için üzerine bir kutu ya da tava koyacak olsam eminim bunun bir sahtekarlık ya da şaka olduğunu düşünürdü. Keşke bu kadar yalnız bir yaşam sürdürmeseydim. O zaman insanlar eskisi gibi arada sırada uğrarlardı. Cahil insanlar dışında kimseye karataşı ve çektiğim fotoğrafları göstermeye, yaptığım kaydı dinletmeye asla cesaret edemedim. Başkaları bütün bunları benim düzmece işlerim olduğunu söyleyip gülmekten başka bir şey yapmazlardı. Ama yine de resimleri göstermeye çalışabilirdim. Fotoğraflarda bu izler açıkça görünüyor. Her ne kadar izleri yapan maddenin kendisi görüntülenmese de bu şeyi bu sabah hiçliğe karışmadan önce başka kimsenin görmemiş olması ne kadar utanılacak bir şey. Ama artık umurumda mı bilmiyorum. Yaşadığım bunca şeyden sonra tımarhane pek fena bir yer sayılmaz. Doktorlar beni bu evden ayrılma fikrine ikna edebilirler. Beni kurtarabilecek tek şey de bu zaten. Yakında benden haber alamazsınız oğlum George'a yazın. Kaydı parçalayın ve bu meseleden uzak durun. Elveda. Saygılarımla Akaley. Bu mektup samimiyetle söylemek gerekirse içime büyük bir dehşet saldı. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Birbirini tutmaz birkaç teselli sözü ve yüreklendirici bir şeyler karalayıp taahhütlü olarak postaladım. Akaley'i derhal Brattleboro'ya gidip yetkililerin korumasına sığınması için sıkıştırdığımı anımsıyorum. Fonograf kaydıyla oraya gidip akıl sağlığının yerinde olduğu hususunda yetkilileri ikna etmede kendisine yardımcı olacağımı da ekledim sözlerime.
Sanıyorum bu şeyleri aralarında istemeyen insanlara tehlikeye haber verme zamanının geldiğini yazdım. Gerilimin iyice yükseldiği bu anda Akeley'in anlattığı ve ileri sürdüğü her şeye olan inancımın tam olduğu gözlemlenebilir. Bununla birlikte ölü canavarın resmini çekememesini doğanın bir garabetine değil, heyecan yüzünden kamerayı oynatmış olmasına veriyordum.